Şina vesayî ya yo, Mehmet Axa min beyenî yo yo. Uşna Xatune vana Mehmet Axa muxtar o yo yo. Aspar bîyo desta vêsa ser de şîyo. Vana dimayna qirê Kertê Xizir de vecîye. Miza Heqî min bizero.
Bu çay aşağıda Munzur'la birleşen Dinar Köprüsü gittiğimiz yerde devamı olan Deşt çayı diyorlar buraya. Bu yol aynı zamanda bu köprü Dest dediğimiz eski Naye'yi yukarıda Askisor, bu tarafta işte Bornagi köylerinin geçiş güzergahıdır. Aynı zamanda 38'de burada Deşt'te büyük bir karargah vardır ve askerler çadırlar kurarak büyük bir karargah yapmışlardır. Bu çadırlar hem anlatıcılardan hem de bugüne ulaşan subayların özel albümlerinde çıkan fotoğraflardan anlıyoruz. Buradaki Seyit Rıza ailesinin geri kalan fertleri, diyelim ki işte ve onun yakın akrabalarını 1938'de burada Deşt'te buradaki o dönemde burada yaşayanlar tarafından çok iyi tanınan ve ismi sürekli de geçen Fevzi Müdür isminde biri vardır. Burada burası müdürlük olduğu için o bakıyordur. Ve buradaki yerel halkı da çok iyi tanıyor. 1938'de genelde büyük hareket, operasyon bittikten sonra aynı zamanda devletten çalışan Rayber'in ailesini Rayber'e haber yollayarak buraya gelmesi gerektiğini ve buraya gelirse kendisine sürgün edeceğimizi ve böylelikle hem kendisi hem ailesini kurtulacağını inandırmaya çalışıyor. Çünkü Rayber'in aslında çok iyi mal varlığı, işte altınları, değerli hediyeleri, paraları olduğunu da çok iyi biliyor. Sonra gerekçesi de şu, inandırmak için diyor ki Deş'te bizim tanımadığımız işte askeri birlikler var. Bunlar seni tanımazlar, senin kıymetini bilmezler. Buraya gelip bana yetişebilirsen değerli eşyalarla beraber ben seni kurtarırım, en azından canını kurtarmış olursun. Köyde kalırsan orada da seni vururlar diye. Rayber'in de Ali Haydar isminde 16-17 yaşlarında bir oğlu vardır.
Aynı zamanda Rayber'in Menes Hatun isminde eşi vardır. Ama Menes Hatun Rayber'e inanıp onunla beraber gelmeyi tercih etmiyor. Seyit Rıza'nın torunlarından birkaç kişiyi de yanına alarak ormanda saklanmayı tercih ediyor. Dolayısıyla onlar gelip teslim olmayı göze alamıyorlar. Öldürüleceklerine inanıyorlar. Dolayısıyla Rayber birkaç marabasını, davarını, malını, mülkünü, bütün değerli eşyalarını toplayarak yürüyerek gelirken yolda Salman Ağa Kırgan aşiret lideridir. Salman Ağa bu gidişatı pek beğenmiyor. Rayber'e diyor ki, Rayber diyor, sen bu kadar insanı, bu kadar canı, bu kadar çocuğu alıp nereye gidiyorsun? Bunlar seni düğüne çağırmamışlardı muhtemelen. Bunlar seni başka bir şeye çağırdılar diyor. Rayber siz kendi işinize bakın diyor. Ben ne yapacağımı biliyorum diyor. Kimseye kulak asmadan buraya geliyor. Aynı zamanda Seyit Rıza'nın büyük eşi, ilk eşi Anapulu Diyabağa'nın kızıdır. Rayber onu da hükümetin onu da istediğini, dolayısıyla sürgüne onun da gelmesi gerektiğini, yani aralarında çok büyük bir sevgi olmamasına rağmen Anapulu gelmeyi kabul ediyor. Birlikte buraya geldiklerinde o diğerlerinin normalde nereye aldılarsa bilemiyoruz ama tanıkların anlattığına göre Rayber'i altın dolu heybesini alıp Müdür Fevzi'nin çadırına gidiyor, odasına gidiyor neyse. O arada oğlu Ali Haydar da atını, bindiği atını götürüp bir yerde bir kazık çakıp oraya bağlayıp geri babasının yanına dönmek istiyor. Babasının girdiği çadıra dönmek istiyor. Tabi oradaki askerlerin çoğu orada askerlik yapan karakol eskiden Sin'deymiş ama Deşt Karakolu olarak Deşt'teki karargahtaki askerler tanımasa da Müdür Fevzi bunları çok iyi tanıyor. Ali Haydar da tanıyor, onu da tanıyor. Elindeki altın dolu heybeyi aldıktan sonra anlattıklarına göre hem değerli eşyalardan hem altınlardan dolu heybesini götürüp Müdür Fevzi'ye teslim ederken Ali Haydar aşağıdan çadırlar arasında gelirken babasının iniltilerini birden duyuyor. Bir bakıyor ki babasını bir çadırın içerisinde 4-5 tane asker battaniye sarmışlar babasını. İki tane bu ucundan tutmuş, iki tane o tarafta tutmuş ucundan. Hem böyle sağa sola beşik gibi, bebek sallar gibi sallıyorlar. Ama sağlı sollu duran askerler de ona habire süngü saplıyorlar.
Ve o da böğürüyor sürekli. O böğürme sırasında etrafındaki askerler de sürekli gürültü yapıyorlarmış, sesi dışarıdakilere duyulmasın diye. Ali Haydar bunu görür görmez, bu fotoğrafı görür görmez hemen kaçarak, koşarak atına koşmaya çalışıyor. Atını yetişiyor ama o yere güçlü şekilde çaktığı kazığı bir türlü çekemeyince bu sefer de bırakıp zaman kaybediyor tabii. Bırakıp tekrar yayan kaçmaya çalışıyor. Bizim şu anda geldiğimiz yerde, şu anda kışlanın bulunduğu yerde, yani karakol kışlasının, o biten karakol kışlasının yanında orada bir nöbetçi asker tarafından vuruluyor. Yaralı olarak oradan da çeke çeke babasının yanına getirdiği söyleniyor. Şimdi bu olayın diğer bir versiyonunu da benim annem anlattı. Annem 38'de gelindir. Yani daha doğrusu o dönemlerde devlet eğitim politikası adı altında bütün muhtarlardan en az 7-8 tane okumaya yaşına gelmiş kızlar istiyorlar. Her muhtarlığı da bunu da mecbur tutuyorlar. Annem daha evvelde burada demin söylediğim o Şakak köyünde Kırgan Aşiret lideri Memli Ağa'nın akrabaları tarafından beşik kertlemesi yapılmış. Bu askeri hareket olduğu zaman benim annemin ailesi kendi dünür adaylarına haber gönderiyor. Gelin alın götürün gelinizi, yoksa devlet götürecek, okutacak. Ama onların anlattığına göre bunlar hiçbir zaman onların eğitilmek için götürülmediğini, başka niyetlerle götürüldüğü korkusuyla kimse kolay kolay çocuklarını vermiyor ama böyle yetim olan, kimsesiz sahipsiz çocukları genelde veriyorlar. Şimdi annemi gelin götürüyorlar o demin dedim Şakak köyüne. Fakat o köyde kırım başlayınca, o aileyle ilgili kırım haberleri gelince annem de saklanmış tabii ormanda, tesadüfen kurtuluyor. Anneannem, benim halam Kırgan Aşiret lideri Salman Ağa'nın aynı zamanda eşi olduğu için buradaki müdürle de arası iyidir. Gelip ondan izin alıyor onun vasıtasıyla. Yani onun referansını kullanarak bir yana bir adam alıyor, gidiyor annemi alıp getiriyor köyden. Köyden getirirken bu yoldan iniyorlar aşağı. Şu tepeden sonra Askisor köyü var. Şakak'tan dönüyorlar, oradan geliyor. Annem şunu anlatıyor. Diyor oğlum biz geldik, yayan indik aşağı diyor. Gelirken de tabi o Memli Ağa ailesinde kırılan aileyi de cesetlerini yolun kenarına görüyor. Askisu'nun karşısında Mezra Çağay diyorlar. Gelirken de buradan tam indikleri zaman şu ormansız alan var ya, sırt, bu gri bölgeye geldiklerinde şu aşağıda tam şurada görünen suyun en son noktası var ya, orada kumluk bir alan vardır. O kumluk alanda işte deşte getirilen Seyit Rıza ailesinin fertlerinin orada öldürüldüğünü, yani çıplak halde vücutlarının yarısının kumun dışında, yarısının gömülü olduğunu görüyorlar. Ama korkudan yaklaşamıyorlar. Ama anneannem anneme anlatıyor. Diyor ki kızım işte bize söylediler onlar orada kırdılar diye. Demek ki bunlar bunlardır. Annem de bunlara tanıklık ediyor yani. Onların orada gömülü olduğunu bildiğimiz kadarıyla işte ana puli, sonra o aileden birkaç kişi var, ben yazmıştım. Bir de onların yaklaşık 10 kişiye yakın bir kafiledir yani burada öldürülenler. Ayrıca işte yani Reyber'in cesedinin, oğlu Ali Haydar'ın cesedinin ne olduğuyla ilgili bir bilgi bilmiyoruz. Yani onu nereye attılar. Ama aynı gün yine Kırgan Aşiret lideri Mehmet Ağa'nın da aynı gün sürgülenerek öldürüldüğünü bilgisini bildiğimiz için onun kireç kuyusuna atıldığını söylüyorlar. Ama muhtemelen onlar da belki de kireç kuyusuna atıldı. Ama Reyber Kop dediğimiz yani Seyit Rıza'nın yeğenin kafasını kesilerek demin geldiğimiz o Sin yoluyla bu deşte gelen yol ayrımında, o yol çatalında bir tabela gibi bir kazık çakılıyor ve o kazığın üzerine kafası oraya oturtularak günlerce orada teşhir ediliyor. Salman Ağa'yı da getirip orada yine süngüleyerek öldürüyorlar Salman Ağa. Onun da öldürme yeri orasıdır. Ayrıca daha da yukarıda yine Haber Çiçeği dediğimiz yine bu Satolan ailesine mensup bir kadın ve çocukları orada öldürülüyor. Sin'de yine bu Satolan ailesinin bir kısmı yine Hul denilen yerde öldürülüyor. Bu bölge yani aileler olarak Abasanlar ve Kırganların ağa takımlarının öldürüldüğü bölgedir. Yani burada genel bir kırım hareketi yok ama belli aileler seçilerek öldürülmüş. Bunu biliyoruz. Ama tanık olarak birinci benim annemin bana birinci derecede anlattıkları. İkincisi Cemile'nin anlattıklarıdır, duydukları anlatmıştır. Üçüncüsü en önemlisi de Vusitit'tir. Yani Hüseyin Tunç'tur. Burada kışlada çalıştığı için bunları görmüş. Yani Vusittit de bunları teyit ediyor. Hatta Vusittit yani o insanların nasıl yapıldığını, mesela bu kafa, Reyber'in kafasının şey edildiğini falan o biliyor. Çünkü o kışlada çalışıyormuş o.
Ayrıca yine Halvor'dan Mustafa Karataş vardı. Onlar o zaman burada bakkallık yapıyormuş. Birisi o, yani Karadenizli birisiyle burada ortak bakkal işletiyorlarmış.
Konağanê Mehmet Ağayî verde Ağayê mi vamê.
Onun tanıklığı var.
Nêwişna Xatune vana serê lê Seyîdxan Ağayî. Lazê Zeynel Ağayo kertivê wertê dewe. Vana wala reke bêro yo yo. Kiltanê Çê Usên Ağayê Mehmet Ağayî ra tepîya dano kamî. Ax de wayî way.